Evet, hayvanlar cinleri ve melekleri görebilirler. Nitekim kedilere baktığınız zaman, köpeklere baktığınız zaman evde kedisi olanlar bilir. Böyle bir kenara takılır kalırlar, köşeye bakarlar, kalırlar. Orada bir metafizik varlık gördüğünü anlıyoruz biz buradan. Bununla alakalı hadis-i şerif vardır. Buhari, Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Horozun ötmesinde Allah'a dua edin, size lütuf ve ikramda bulunsun diye. Nitekim o melek görmüştür. Eşeğin anılmasında da Allah'a sığının çünkü o şeytanı görmüştür buyuruyor. Böyle bir hadis-i şerifte vardır. Ez cümle hayvanlar göz perdesi açıktır. Birçoğunun cinleri ve melekleri görebilirler. Bununla alakalı bazı hadisler de vardır. Bir sahabe-i kiram Kur'an okuyor, atı ürküyor. Orada hemen dur kesiyor. Neden? Çünkü çocuğu orada yattığı için atın ona zarar vermesinden korktuğu için duruyor. Bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki melekler toplanmıştı. Sen devam etseydin onları görürdün diye Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Yani atlar da görüyor, işte merkep görüyor, horozlar görüyor vesaire. Bu gibi hayvanlar onları görebilirler.